Kutup ayıları, dünyanın en kuzey bölgelerinde yaşayan ve Arktik buzullarında hüküm süren muhteşem yaratıklardır. Kanada, Grönland, Norveç, Rusya ve Alaska gibi ülkelerin buzlu kıyıları onların evidir. Bu beyaz devler, donmuş denizlerin üzerinde dolaşır ve buzun hayati bir öneme sahip olduğu bir ekosistemde yaşarlar. Mevsimlere göre buzulların hareketiyle birlikte yer değiştirirler ve buzların eridiği yaz aylarında kara parçalarına çekilirler. Deniz buzları, avlanma ve üreme için kritiktir. Buzların azalması, yaşam alanlarını doğrudan etkiler. Tam bir etobur olan kutup ayıları, besin zincirinin tepesindedir ve ana avları foklardır. Fokları avlamak için buzun üzerindeki solunum deliklerinin yakınında saatlerce hareketsiz bekleyebilirler. Geniş pençeleri ve güçlü kasları sayesinde uzun mesafeleri yüzerek kat edebilirler. Yaz aylarında kuş yumurtaları, bitkiler ve balıklarla da beslenebilirler. Ancak bu besinler enerji ihtiyaçlarını tam karşılamaz. Soğuk iklimde hayatta kalmak için yüksek kalorili besinlere ihtiyaç duyarlar. Bir yetişkin kutup ayısı tek bir avla kırk kilograma kadar yağ tüketebilir. Kutup ayıları, Uluslararası Doğayı Koruma Birliği tarafından savunmasız olarak sınıflandırılmıştır. Küresel ısınma, deniz buzlarının erimesine neden olarak yaşam alanlarını daraltmaktadır. Buzların erken erimesi ve geç oluşması, avlanma sürelerini kısaltır. Endüstriyel tehditler, petrol ve doğal gaz arama çalışmaları, habitatlarının bozulmasına yol açar. Yerleşim alanlarına yaklaşan aç ayılar, insanlarla çatışmalara neden olabilir. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında beş Arktik ülkesi, kutup ayılarının korunması için anlaşma imzalamıştır. Bilim insanları, nüfus takibi ve davranış çalışmalarıyla ayıların sağlığını izlemektedir. Belgeseller ve eğitim programlarıyla küresel bilinç artırılmaktadır. Kutup ayılarının kalın kürk ve yağ tabakası, soğuktan korunmak için benzersiz bir izolasyon sağlar. Güçlü koku alma duyuları sayesinde otuz kilometre uzaktaki avının kokusunu alabilirler. Geniş pençeleri buz üzerinde kaymadan yürümelerini ve yüzmelerini sağlar. Aslında kürkleri şeffaftır. Işığı yansıtarak beyaz görünür ve kamuflaj sağlar. Deniz atı babalarında olduğu gibi, kutup ayılarında da ilginç özellikler vardır. Bir dişi kutup ayısı, yavrusu ile birlikte dokuz gün boyunca yüzerek altı yüz seksen yedi kilometre yol kat edebilmiştir. Derilerinin siyah olması, güneş ışığından daha fazla ısı emmelerini sağlar. Avlarını yakalamak için nefeslerini iki dakikaya kadar tutabilirler. Karbon ayak izini azaltarak, enerji tasarrufu ve yenilenebilir kaynaklara yönelerek iklim değişikliğiyle mücadele edebiliriz. Kutup ayılarının karşılaştığı sorunlar hakkında çevrenizi bilinçlendirebilirsiniz.
Doğayı koruma örgütlerine bağış yapabilir veya gönüllü olarak katkıda bulunabilirsiniz. Denizlerin neşeli ve zeki sakinleri yunuslarla tanışmaya hazır mısınız? Bir sonraki bölümümüzde onların sosyal yapıları, iletişim becerileri ve inanılmaz yetenekleri hakkında şaşırtıcı bilgiler sizi bekliyor. Doğa harikalarını birlikte keşfetmeye devam ederken, sorularınız ve yorumlarınızla bu yolculuğa katkıda bulunun. Unutmayın, her adımımız gezegenimizin geleceği için bir fark yaratabilir.